Son haftasında İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumuyla başlayacağım. Daha sonra kadınların yorumları bittikten sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım ve erkekle devam edeceğim. İkizler Burcu erkeğiyle devam edip videoyu sonlandıracağım. Bakalım bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, aile, akraba ilişkileriniz nasıl gidecek? Şimdiki zaman ve gelecek zaman olarak kartlarımı yorumluyorum. Şimdiki zaman şu anki dakikalarda hissettiğiniz duygu yoğunlukları, yaşadığınız durumlar ve haftaya yansıyacak enerji nasıl olacak hususunda kartlarımı soru soracağım. Bakalım neler söyleyecekler. Kadınların yorumları bittikten sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım ve İkizler Burcu erkeği için de ayrı bir kart seçeceğim. İkizler Burcu kadını Mayıs ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Mayıs ayının son haftası İkizler Burcu kadını için kartlarımı kestim ve İkizler Burcu kadınları. Şimdiki zaman aşk hayatı, meslek, finansınızı değerlendirdiğiniz, kariyer çizginiz, akraba aile ilişkiniz. Şunu da alacağım. Tekrar kartlarımı toparlıyorum ve diyorum ki Mayıs ayının son haftasında İkizler Burcu kadınlarını neler bekliyor? Evet. Bakalım. Sevgili İkizler Burcu kadını, hayatınızdaki beyefendinin, değer verdiğiniz insanın sizin kadar özverili ve yakın yaklaşımları, özellikle maddi hususta size destek vermesi, sizinle paylaşmak istediği bir takım duygu yoğunluklarının ve sizin de aynı şekilde onunla paylaşmak istediğiniz bir sorun, bir problem, bir mutluluk, bir olay. Bu eylem neyse bu eylemi ifade etmek ve beyefendiyle paylaşmak hususunda hayatınızda önemli bir süreçten geçiyorsunuz şu anki durumlarda. Birbirinize vermiş olduğunuz destek maddi manevi birbirini tamamlıyor. Özellikle ve özellikle ihtiyacı olan insanların yardımına koşmak, ihtiyaçlı insanların ihtiyacına cevap verebilmek hususunda ayrı bir mutluluk yaşayan İkizler Burcu kadınından bahsediliyor duygusal yoğunlukta. Sevgili İkizler Burcu kadınlarının aşk anlamında beklentisi o kadar doyum noktası ya da o kadar böyle hayattan illa bir aşkım olsun gözüyle bakmadığınız bir zamana yolculuk yapıyorsunuz. Ve bu yolculukta maddiyat olarak kendinizi güçlü hissettiğiniz her anda herkes sizin aşkınız. Yanlış anlamayın sözlerimi, herkes sizin aşkınız derken çocuğunuz da ayrı bir aşk Giyim tarzınız, hayat duruşunuz da ayrı bir aşk. İlahi aşkınız da ayrı bir aşk. Farklı insanlarla konuştuğunuz, görüştüğünüz kadın arkadaşlarınız, erkek arkadaşlarınızla ayrı sohbetler. Sizin maddi gücünüz hayatınızda olduğu sürece, dik durduğunuz olduğu sürece siz çok da fazla böyle hayatınızda bir adamın olmasını ya da bir hayatınızdaki bu özgürlüğünüzün kısıtlanmasına müsaade etmiyorsunuz. Kendi dünyanızda Mayıs ayının son haftasında özellikle o kadar çok mutlusunuz ki sanki hayatınıza kimse müdahale etmesin, karışmasın, görüşmek istemiyorsunuz. Ve belki de hayatınızda bulunan beyefendiyle hayatın bir dünya kurdunuz ve bu dünyanın içerisinde farklı insanların oluşmasını, farklı insanların gündemde oluşunu istemediğiniz bir zaman dilimine geçmişsiniz. Çünkü maddi kazançlarınız bolluk ve bereket hususunda tamamlanmış ve bu tamamlanmadan dolayı İkizler Burcu kadını aşk hayatındaki oluşan durumların tadını çıkarıyor diyebilirim. Özellikle Mayıs ayının son haftasında artık hani tamamıyla aşkın ve maddiyatın tamamlandığı ve bundan sonra ne yapabiliriz sürecine geçiş yapan İkizler Burcu kadını var. İkizler Burcu kadını meslek yaşantınızda, yatırımlarınızda, sosyal yaşantınızı sağlayan gelir kaynaklarınızla ilgili mücadeleyi vermişsiniz. Hayallerinizin ve hedeflerinizin uğruna bir takım görüşmeler ve konuşmalarda bulunmuş ve bu insanlarla irtibat haline geçmişsiniz. Haber bekliyorsunuz ya da bu haber gelmiş. Mayıs ayının son haftasında biraz daha performansı yüksek, biraz daha çalışma hayatınızın yoğun yaşandığı bir zaman çizgisine başlıyorsunuz. Bir takım sorumluluklar sizin üzerinizde daha çok yoğunlaşıyor meslek anlamında. Bazı iş arkadaşlarınızın işten ayrılması veya tatile çıkması veya izinli olmasından kaynaklanan bir durumdan dolayı meslek yaşantısındaki o yapılacak işlerin bir tık daha artışından dolayı yorgun bir zaman dilimi, yorgun bir süreçten bahsediliyor. Yapılacak bir sürü iş var ve bu bir sürü işin sizin üzerinizde kalışı, sizin mücadele etmeniz, bireysel olarak kendi gücünüzü göstereceğiniz bir atmosfere hazırlıklı olun. Çünkü şimdi şöyle bir şey de var. İkizler Burcu kadını maddi anlamda çok olumlu enerjiler almış. Beyefendinin size vermiş olduğu maddi destekten de bahsedebilirim. Bu destek sizi taçlandırmış, şahlandırmış ve bu şahlanmadan dolayı da yapılacaklar listesinde en ön sırada olan hangisi, hangisinden başlamalıyım, hangi noktada daha verimli olurum ya da hangi noktayı, hangi durumu bir an önce çözüm odaklığına ulaşarak farklı bir enerjideki sürekliliğimi sağlarım hususunda verdiğiniz bir mücadele var bu hafta. Biraz zorlu bir zaman dilimi ama çözüyorsunuz. Çünkü maddi bir krizin aşılmasından bahsediliyor. Aile içerisindeki koşuşturmalar ya da onlardan gizli saklı bir mücadele içerisindeyseniz artık bu mücadelenin bilincinde ve farkındalıklarında olan bir aileniz var, akrabalarınız var. Belki de sizin çalışmanızı tasvip etmemişler veya çalışma hayatınızı onaylamamışlar size. Maddi bir desteğin sunulmasından sonra çalışmanın lüzumsuz geldiğini bastırarak söylemişler. Ama siz yine de tabii ki benim bir işim olmalı, ben de ayaklarımın üzerinde duran bir kadın olmalıyım diyerek direttiğiniz o konu neyse bu konu hakkında da ailenizden destek alıyorsunuz. Sizin bu bolluğunuzun, bereketinizin ve maddi gelir kaynaklarınızın artışının en büyük nedeni de aile ve akraba çevrenizdeki bir vadenin dolmasıyla ilgili kira yeri olabilir, satılacak bir yer olabilir, hasat mevsiminden sonra gelen hisselerin ve payların ödenmesiyle ilgili bir şey olabilir veya bir bolluk, bir artış, maddi artış, maddi kazancın hissedar olarak sizin hesabınıza sunulmasıyla ilgili önemli bir durum, kutlama ve bununla ilgili toplantılarda keyifli akşam yemekleri akrabalar içerisinde yaşanacakmış. Ve bir mücadelenin de sonuna gelinmiş aslında. İkizler Burcu kadını ailesiyle ve akrabasıyla haklı olduğu konu üzerinde ya mahkemesel olarak ya da enerji ve emek sarf ederek kazancının bedelini alıyor bu hafta. Yani hukuksal mücadelenin de bedeli artık veriliyor. Haklı olduğunuz ya da haksız olduğunuz kanaat varıldıysa bu problemi, bu sorunu bitiriyorsunuz artık. Başka bir dünya, başka bir iş, başka bir enerjinin üzerine yoğunlaştığınız bir sürece geçiş yapmışsınız. Aslında çok güzel. Şimdi şöyle bu kartlara baktığım zaman enerji diyesim geldi. Yani ne kadar para o kadar çok enerji, ne kadar az para o kadar çok tutulmalarda zorluk yaşamalar vesaire.
Böyle bu hafta güzel. Ailenizle, akrabalarınızla da o verdiğiniz mücadele neyse onun da artık bolluk, bereketi hanenizde, evinizde kendini belirtiyor, gösteriyor. Sevgili İkizler Burcu kadını. Yorumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Şimdi gelelim İkizler Burcu erkeğine bakalım. İkizler Burcu erkeğinde durumlar neler? Nasıl yaşanıyor hayat? İkizler Burcu erkeği Mayıs ayının son haftası için kartlarımı kestim. Mayıs burada inanılmaz bir sıcak var bu arada. Aşk hayatı, kariyer yaşantısı ve akraba, aile ilişkisi, şimdiki zaman, gelecek zamanla ilgili bakmak istiyorum. Aşk ilişkiniz, aile, akrabalar ve meslek yaşantınız, kariyer çizginiz. Bakalım şu alacak verecek durumlar, hacizlik olaylarınız var mı yok mu? Aşk hayatınız artık sizin psikolojinizi ve bedensel yorgunluğunuzu da birlikte getiren bir duruma yelken açmış. Bir sürü mücadeleden ve bir sürü zorluklardan geçtiğiniz, ilişkinizin yaşandığı duygusal yoğunluklar sizi bedenen yorgun düşürmüş. Şu an İkizler Burcu erkeği biraz dinlenmek, biraz istirahat etmek, biraz da sanki böyle istemediği bir durumla karşılaşmış, sırtından vurulmuş bir İkizler Burcu erkeği var. Ama bu yorgunluğunuzun ya da bu mücadelenizin, bu sevginizin aslında farkında olan hanımefendi sizi çok üzdüğünün ve sizi çok yıprattığının farkında. Siz de bir Mayıs ayının son haftasında bu insan kim ise bu hanımefendi değer verdiğiniz, aranızdaki o yorgunluk, aranızdaki o kırgınlık, aranızdaki o birlikte olmanıza sebep veren o duygunun barışla ilgili, birbirinizi affetmekle ilgili, birbirinize bir daha bir şans vermekle ilgili önemli bir zamana geçiş yapmışsınız. Siz hanımefendinin üzerine Çok oynadınız, çok titiz davrandınız. Belki de çok yordunuz birbirinize. Hanımefendi de belki sizin için aynı durumda. O kadar çok sizi boğdu ki neredesin, ne yapıyorsun, mesaj at, resim yolla, öyle yap, böyle yap derken gerçekten ilişki yorulmuşsunuz ama artık diyorsunuz ki tamam bunları yapmayalım, birbirimize zarar vermeyelim, bu kadar çok üzerimize titremeyelim ya da üzerimizdeki bu baskın enerjiyi biraz daha feraha çıkaralım diyerek birbirinize sanki böyle daha rahat tavırlar sergileyeceğiniz Mayıs ayının son haftasını sizi bekliyor aşk hayatınızda. Eğer ki bir ilişkiden çıktıysanız, yeni bir aşk yoksa hayatınızda bir aşkı kesinlikle istemiyorum. Aşk demek yorgunluk demek, aşk demek kafa bulanıklığı demek, aşk demek insanın hayatındaki özgürlüğünün kısıtlanması demek diyerek böyle hayatınıza yalnızca meslek yaşantısı, yalnızca normal sosyal yaşantım, ailem, akrabalarım dediğiniz bir nokta süreçteyseniz Mayıs ayının son haftasında yeni bir aşka yelken açıyorsunuz. Yeni bir ilişkiye ya da daha önceden bir ilişki yaşadınız, flört gibi oldu, olmadı gibi falan. Onunla tekrardan yeniden bir ilişkiye başlamak, yeniden bir ilişkiye geçmek, yeni bir aşka merhaba demek, yeni bir ilişkiyi hayatınıza kabul etmek. Mayıs ayında bu aşkla ilgili düşüncelerinizin tam tersiyle karşılaştığınız bir sürece geçiş yapmışsınız. İkizler Burcu erkeği meslek yaşantısında bazı evrakların unutulması, gidilmemesi ve sorumsuzluğunuzdan kaynaklanan sıkıntılar maalesef ki sizi bir takım üzüntülere sebebiyet vermiş. Tam ağaç meyve verecekken siz oradan vazgeçmişsiniz. O meslek yaşantısını sürdürmek, devam ettirmek, direncini ve atmosferini bozmamak için o direnci ve o tutarlılığı bir anda bozmuşsunuz. Çünkü sizin aşk hayatınızdaki bu hanımefendi kim ise sağlık problemleri de üstüne, yani bedensel bir yorgunluktan, hasardan ve sorumsuzluk, iş yaşantınıza da sorumsuzluk enerjisini yüklemiş. Çünkü hanımefendi gerçekten sizi bedensel anlamda yormuş, uykusuz geceler ya da uzun süreli birliktelikler veya bir sağlık problemlerinden dolayı meslek yaşantınıza yeteri kadar özveride bulunmadığınız için bazı fırsatları kaçırmışsınız. Bazı evrakların gözden kaybolması ya da ödenmesi gereken bazı faturaların ödenmemesiyle ilgili gecikmeler yaşadığınız bir dönemdeymişsiniz.
Bu dönemin de atmosferini Mayıs ayının son haftasında yaşıyorsunuz ve inanılmaz derecede bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya savrulan yeni bir enerjide var olmak. Çünkü sanki bir bankaya gidiyorsunuz, bankadan çıkıyorsunuz, notere gidiyorsunuz, noterden çıkıyorsunuz, işte üst kata çıkıyorsunuz, alt kata vesaire, oradan gidiyorsunuz emlakçıya, emlakçıdan çıkıyorsunuz, işte kadın arkadaşınız ya da eşiniz, akrabalarınız neyse. Belirsiz bir koşuşturma ve aydınlanma. Yani pişmanlıklarınızın nasıl tolere edebilirim, nasıl fırsatları değerlendiremediğiniz hususunda belki de bir görüşme yapacaksınız, müşteri ziyaretlerinizden bahsedilebilir. Yeniden bir işe kalkışmak, başarmak ve tekrar durumu toparlamak üzere koşuşturmalarınızdan bahsediliyor. Aile ve akrabalarınız arasında hukuki bir mücadele, bir boşanmadan bahsediliyor İkizler Burcu erkeğinde. Bu yüzden mutsuzluklar, bu yüzden stresler, aile ve akrabalar arasında anlaşmaz bir hukuksal bir mücadele, bir toprak kaybı ya da toprak zihniyetinin paylaşımı hususunda önemli bir hissenin olmayışı ya da bu durumdan dolayı akrabalarınız arasındaki tartışmalar ve birbirinizle husumetli olduğunuz bir zaman diliminden sonra sizin bu hafta stresiniz, aslında hayatınızdaki yorgunluklarınız bir tek kadın arkadaşınızdan kaynaklanmıyor. Sizin aile ve akrabalarınızla da ilgili sizin kaldıramadığınız bir takım cümleler, yediremediğiniz bir takım psikolojik durumlar ve belki de sağlık koşullarının vermiş olduğu hassasiyet döneminizden bahsediliyor. Bu hassasiyet döneminizde zaten içinden çıkamadığınız, tamam siz hayatı çok sevgiyle kucaklıyorsunuz, her şeyle kabul ediyorsunuz ve bunun kabul ettiğiniz doğrultusunda mücadele ediyorsunuz herkes gibi. Bu mücadeleniz hususunda çıkamadığınız, ailenizden yardım alamadığınız, destek göremediğiniz zamanlarda psikolojinizin sevgi bağımında hem kadın arkadaşınızdan hem de aileniz tarafından eksilerde geçişi sizi maalesef ki bilinçaltınızda soru işaretlerine yelken açmanıza ve nasıl bunu yapabilir zihniyetiyle hareket etmenize sebebiyet vermiş. Bu hafta bunu biraz daha yaşayacaksınız. Özellikle şu hukuki mücadeleniz neyse, bununla ilgili olan sürecin başlanması veya sonlanması, ayrılıkla ilgili, boşanmayla ilgili travmatik bir durumun hayatınızda olması sizi gerçekten bedensel ve hukuksal anlamda, şurada da bir adalet kartı çıktı, bakar mısınız?
Yorduğu için birazcık üzüntü, biraz stresel bir duruma sokuyormuş. Ama bunlar atlatılacak çünkü tatlı telaşlar, yeni heyecanlar, yeni mücadeleler. Bu mücadelede tabii ki hayat enerjinizi düşürmeyin. Burada da inanılmaz derecede pişmanlıklar, mutsuz olduğunuz, siz her şey iyi gidecek diye performans göstermişsiniz. Hayatınızdaki bütün her şey olumlanmış ama siz bir fırsatı kaçırmışsınız. Al sana bu fırsatı değerlendir diye yeniden bir durum var ve bu durum hakkında koşuşturmanız var. Bununla ilgili tutunabileceğiniz bir enerjiden bahsedilebiliyor. Her şey bu kadının yörüngesinde ya da akrabalarınızın yörüngesinde değil. Sizin burada mücadele ettiğiniz durum zaten sizin hayatınız, gerçek hayatınız o. Çünkü bireyselliğiniz o. Bu yüzden bireyselliğinize odaklanırsanız gerisi her şey teferruat. Bu kadar. Yorumu ve sunum beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Haziran ayının ilk haftasında görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.